Osman Bey'in rüyası. Balgay ve nökerlerinin elinden kaçarken yaralanan Osman Bey, Şeyh Edebalı ve dervişler tarafından tedavi edildikten sonra uyurken bir rüya gördü. Rüyasını Şeyh Edebalı'ya, rüyamda zikir meclisi var idi. Gece içeriye gece rüya içeriye rüya gördüm. Senin göğsünden bir ay doğup benim göğsüme girdi. Sadrım sarsıldı, genişledi, aydınlandı, göğsümden çıkan bir ağaç hızla büyümeye başladı. O kadar ulu bir ağaç oldu ki bu diyarları aşıp suyun ötelerine ulaştı. Uçsuz bucaksız topraklarda nice diyarların üstünü kapladı. O diyarlarda önce kılıçları gördüm. Alkana bürünmüş kılıçlar, sonra minareler ve ardından o minarelerin üstünde parıldayan hilaller gördüm. Sözleriyle açan Osman Bey, Edebalı'dan, Osman Bey, Ertuğrul Gazi'nin övüncü Kara Osman Bey, Yiğit Osman, rüyanda bana gelmişsin ki Murat-ı İlahi birlikte olmamızdadır. Rüyayı içeriye rüya görmüşsün ki iç içe saklanan sırlar vardır, cevabını aldı. Şeyh Edebalı, Osman Bey'in tarihe mal olmuş rüyasını şöyle yorumladı. Benim göğsümden çıkan bir ayın senin göğsüne girdiğini söyledin, vakit gelmiştir, gayrı rızam vardır, Bala Hatun helalindir, çünkü ilahi işaret bu minvaldedir. Zira Allah sizin nesilinize hakanlık, padişahlık nasip etmiştir. Nice diyarlar senin ve neslinin gayretiyle İslam beldesi olacaktır ve Osman Bey'e müjdeyi verdi.